Bugün oyunlar oynuyoruz, tamam mı? İlk oynadı şimdi. Ve bir daha oynayacak. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım, ülkü başladı şu an. Çok iyi gidiyor. Düştü yanlışlıkla.
Ya.
Ve yine başladı. Gidiyor. Oğlum şunun donunu değiştireceğim mi artık?
Hangisi donu?
Ya hadi hadi.
Hangisi donu?
Ya şu donu işte, neyse hadi.
O ne yapayım, olmuyor.
Neyse oyun bitsin sonra yaparız. Dikkat et, düşme. Düşme düşme düşme. Ve popitler de işte. Tablete bir şeyler oluyor biraz. Sanki yok. Telefona bir şeyler oluyor. Hadi bakalım.
Ömer bak.
Bakıyorum bakıyorum.
Hayır, resmini göster.
Tam gösteriyorum işte.
Bak düşmedim.
Fransa'ya gitseydik keşke.
Mora bastım.
Tamam şimdi sıra bende. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Arkadaşlara göster.
Göstereceğim. Bu arada tek elle kullanıyorum ben bunu.
Tekerlekle mi?
Ha. Oyunu. Oyunu tek elle oynayacağım.
Yarı yarı kızıyor.
Şuna bir bas. Gir oyunu. Hangi oyunda lan? Ha. Bekle lan bir. Bak.
Tam çık.
Ya tövbe estağfurullah. Bacım ben senin yapacağın işi. Hadi başla. Heh. Vay. Çekidem.
Çekiden.
Şehri yıkacağım. Türkiye'yi yıkacağım. Şaka şaka. Burası tabii ki Amerika. Amerika'yı yıkıyorum. Bıcırık. Gel lan buraya. Amerika bıcırığı. Siz Türkiye'yi nasıl vurursunuz? Sizi şerefsizler. Vallahi Amerika'yı ezerim ha. Vallahi ya. Bak evleri eziyorum ne güzel ne güzel. Ana. Tövbe estağfurullah. Gerçekten beni koyabilir misin?
<laughs>
Yine bir reklam çıktı.